Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Burada da bir şeyler var. Arkadaşlar. Girdi. Oho. Merhaba arkadaşlar ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu taraftan böyle kontrol ede ede gidiyoruz. Ve burada giriş var. Geçen de göstermiştim bu girişi. Bu alt birinci basamakta bazı arkadaşlar dedi ki işte abi orada bir figür gördüm. İşte bazı kardeşlerimiz başka bir şey dedi. Şimdi arkadaşlar dedim ki buraya kadar gelmişken bir de buraları kontrol edeyim. Şöyle bir alan taramaya bakayım. <clears throat> Bakın buraya atıyor. Bak. Burada dönmeye başlıyor. Gördünüz mü? Buraya da bakalım. Bir de şu araya. Oo. Bakın. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Burada da bir şeyler var herhalde. Yalnız şurada da bir kasa mı var, ne var? Orada da bir sinyal veriyor. Tam şu arada. Bakın. Gördüğünüz gibi tam bu arada bir sinyal veriyor burada. Bakın burada. Burada vermiyor. Bakın burada yarım tur atıyor. Böyle geldiğim zaman şu araya doğru hemen şu ara mıydı? Aynen şu arada dönmeye başlıyor arkadaşlar. Tam şu bölgede bir yerde. Şurada da olabilir, bilmiyorum. Bakacağız. Buraya kadar gelmişken bakın orada bir figür var. Görüyor musunuz? Bak kayanın hemen ucunda çok güzel bir figür var bak. Hemen giriş tarafında harika bir yer var. Orada da bir taş saplanmış. Oraya da bir bakalım değil mi? Buraya kadar gelmişiz yani. Kontrol edelim yani. Hadi bakalım. Alan taramamız burada bir şeyler var dediğini söylüyor. Bir de dedektörümüzü alalım, emin olalım. Nerede neyin olduğuna bakalım. Şimdi dedektörümüz açık. Toprak ayarımızı yapalım. Toprak ayarımızı şu şekilde. Yine 264 dedi. Şu arada mı bu sinyal? Neredeyim?
Arkadaşlar burada çok az bir sinyal var bak. Tabii şu arada. Gördüğünüz gibi. Sesi kısık biraz, ondan az çıkıyor. Şu arada bir sinyal var. Bir de şu araya bakalım. Bu arada güçlü bir sinyal var. Güçlü bir sinyal var. Bir de şu araya bakacağım arkadaşlar. Buraya kadar gelmişiz. Şu aradan şüphelendim. Şu aradan. Şu aradan şüphelendim. Bakın. Buralar olağanüstü. Olağanüstü yerler. Ay. Taşlar düşmek için sıra bekliyor. Oraya girişmiş. Girişmiş arkadaşlar. Zamanında yıkılmış. Girişlerin önlerinde aynen bu şekilde basamak taşlarında olabilir. Arkadaşlar her zaman başımıza gelen olaylardan bir tanesi. Ama bu arada bir sinyal alamadım. Böyle net bir sinyal alamadım. Yalnız bak bir şey fark ettim. Arkadaşlar bilmiyorum siz de fark ettiniz mi? Şu araya geldiğimde bak şu nokta var ya. Bu noktaya geldiğimde suyun sesi, bak siz de dikkat edin. Şimdi çıkacağım oraya. Suyun sesi muazzam bir şekilde buradan duyuluyor bak. Muazzam bir şekilde. Bakın şimdi. Şu araya çıkıyorum. Gördünüz mü? Duydunuz mu? Bak iyi dinleyin. Muazzam bir şekilde. Yankı mı yapıyor nedir bilmiyorum. Kayalardan dolayı mı oluyor? Böyle muazzam bir şekilde sesi duyuluyor. O da tuhaf bir şey tabii ki. Değil mi? Bakın. Ama bu bölgede daha bir net duyuluyor. Bak şuraya çıktığın zaman böyle çok serar duyuluyor. Böyle normal bir şekilde duyuluyor. Ama burada böyle daha böyle bir içten akıyor sanki. Daha böyle bir etkiliyor insanı.
Şimdi arkadaşlar burada bir şey yok dedik. Şurada bir sinyal aldık. Şurada bir sinyal aldık. Onlara bakacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Hadi bakalım. Malzemeleri bir getirelim. Düş. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Şu bölge değil mi? Zaten sonradan koyulduğu da belli yani arkadaşlar. Bakın. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bu tür taşları alırken arkadaşlar duasız almayın. Çünkü burada bir giriş. Yıllar önce bir medeniyet yaşamış, insanlar yaşamış. Ne yaptıklarını bilemezsiniz. O yüzden haydi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alalım. Bakın ya şuraya bak. Şuraya bakın arkadaşlar. Ne güzel yapılmış bir kaya. Gördünüz mü? Ne biçim yapılmış bir saltanat. Saltanat, saltanat. Ay. İnsan böyle görünce korkuyor vallahi, <laughs> tırsıyor. Şu taşı da bir çıkaralım bakalım. Şuradan. Arkadaşlar. Şöyle boşluk bu tarafa doğru gidiyor. Bakın. Şu şeyi bir alsak ya. Puanteri bir alalım. Puantere doğru bakarız arkadaşlar. İçerisinde ne var ne yok bakarız. Bunu almayalım da şu yeni aldığımızı alalım. O biraz toprak ayarı moprak ayarı. Hoşuma gitmiyor zaten. Bu neymiş?
Toprağını böyle bir daha karıştırmamak için arkadaşlar bu tür yollara başvuruyoruz. Böyle yine güzel bir taş. Umarım güzel bir şey çıkar ya. Boşluğundayız. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz güzel insanlar? Bakın burası mesela tesadüfen yapılmış bir şey değil, değil mi arkadaşlar? Herkes biliyor. Suyun sesi. Suyun sesi korkutuyor beni ya. Vallahi korkutuyor. Bu nedir ya? Figür gibi böyle. Bu nedir böyle arkadaşlar? Hadi bakalım. Böyle bir dursun bakalım. Ne? Neymiş lan? Süt. Beyaz süt var arkadaş üstünde. Arkadaşlar. Böyle bakın. Yine böyle body body taşlarından body body taşlarından çıkmaya başladı. Bakın. Bunda da bir işaret mi var, ne var? Bir şeyler var. Ama Bismillahirrahmanirrahim. Oo, bakın arkadaşlar şuna. Bu nedir ya? Allah Allah. Mübarek mi? Şey gibi aynı de. Böyle vurma taşları var ya. Şey gibi bir şey. Baksana burası da sivriymiş. Bakın burası da sivriymiş arkadaşlar. Kırılmış. Böyle ezme taşı mı desem, kezme taşı mı desem bilemedim yani. Onu da şöyle koyalım da dursun. Bakarım şimdi. Birazdan. Hayır. Henüz bir sinyal alamadık. Maalesef. Bir sinyal alamadık maalesef daha arkadaşlar. Şunu çıkarmamız gerek. Kameraya vurdum ya. İnşallah cızılmamıştır.
Şu kameraya bir bakayım arkadaşlar. Çizilmişse evet, sileyim. Bulanık bir görüntü olmasın. Bu kadar uğraşıyoruz. Hadi bakalım. Şu da geliyor ya. Allah'a bu da geliyor ya. Üstümüze üstümüze geliyor. Arkadaşlar şunları bir şuraya koyalım. Herhalde bu da bu tarafa doğru gelecek. Haydi be ya. Haydi be ya. Güzel bir şey çıksın artık. İşaret mi o? Evet. Bir üçgen işareti var kayanın üzerinde. Şimdi biraz daha işin rengi değişiyor sanki. Heh. Şöyle dur. Bakın. Bir garip taş daha. Nerede bizim puanterimiz? Puanterimiz. Burada bir şey var. Var diyor arkadaş. Tam şu arada bir yerde. Tam şu arada bir yerde. Oo. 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 Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, şuna bak, şuna şuna. Şunların güzelliğine bak arkadaşlar. Şunların güzelliğine bak. Aman Allah'ım. Elimi koymayacağım çünkü başka bir şey var mı? Buna bakalım. Bunlara zarar vermeyelim.
Bakın. Hay hay hay. Bakın bakın bakın. Bakın arkadaşlar bakın. Eldiven de yok ya, eldiven de yok. Bazı defineler şey oluyor arkadaşlar, zehirli oluyor. Dün bir şey izledim, ondan etkilendim mi nedir? Adamlar ölüp gidiyor ya. Allah'ım kurban oldum Allah'ım. Sen bizi hayırlısını. Oo, şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak arkadaşlar. Aman aman aman. Nasıl bir şey böyle ya? Bu nasıl bir şey böyle ya? <laughs> Bu bakayım. Şunu da bir alayım. Neyin nesi? Bu neyin nesi? Oo, bu da güzel bir şey ha. Bu da güzel bir şey. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Ay. Magnifique. Bakalım başka bir şey var mı? Başka bir şey var mı? Başka bir şey. Şu dedektörüne bir daha bakalım. Arkadaşlar. Şimdi şunları şundan alalım. Şöyle alalım. Şöyle koyalım. Heh. Oo, bu güzel. Güzel bir şeyler çıktı arkadaşlar. Şükür, şükür, şükür. Çok güzel yapılmış ama ortasında taş, kenarları yaprak misali. Neymiş bu böyle ya? Ah. Kesin içeride kullanılan bir şey ama ne? Şunları bir alalım. Rahat bir arama yapalım. Arkadaşlar müthiş bir boşluk var bakın. Görüyor musunuz? Müthiş bir boşluk. Müthiş bir boşluk var. Bu kadarmış. Bu kadarmış herhalde ama aşağıya giden süper bir boşluk var. Başka bir şey demiyorum. Büyük ihtimal kilise bunun hemen altında. Hemen altında çökmüş veya bu kayalar çöküntüye uğradığı için bu şekilde arkadaşlar.
Şu araya da bakacağım. Şu kayanın arkasına. Dur bakalım şimdi şu. Şimdi kapattım, açtım. Bir 262. Arkadaşlar önce şunları da alalım. Bakın bunlarda bir şey var gibi kafa. Bakın şurası kafaya benziyor. Şurası çıkıntı da böyle hani insanlar böyle şey olur ya, sarılır ya kollarının, aynı öyle bir şeye benziyor. Bunu yıkadı mı çıkacak. Bunu da götürelim yine bu şekilde böyle tutalım. Arkadaşlar zehirli oluyor bazıları. Biliyorsunuz, siz de dikkat edin. Ben de hiç dikkat etmiyordum ama bundan sonra dikkat edeceğim arkadaşlar. Oradaki sinyallere bakalım. Hop. Şu aradaydı değil mi? Şu arada bir yerdeydi arkadaşlar. Önce bir açalım biraz. Biraz bir açalım. Ondan sonra şey yaparız. Açacak gibi de hiç durmuyor ya. Arkadaşlar bunu açacağız. Başka bir videoda bunu da göreceksiniz inşallah. Kendinize iyi bakın. Bu kadar çok uzatmayalım videoyu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Allah gönlünüze göre versin güzel insanlar.